Nicht umdrehen, Sie
Merhaba dostlar. Bugün burada iki bin yirmi dört Güneş Fırtınası'nın dünya üzerindeki potansiyel etkilerini konuşacağız. Adeta kozmik bir uyarı. Bu fırtına bize doğanın gerçek gücünü hatırlatıyor. Ancak acaba dünya olarak bu tür kozmik olaylara gerçekten hazır mıyız? Öncelikle iki bin yirmi dört Güneş Fırtınası'nın olası etkilerine göz atalım. Bilim dünyası bu olayın elektrik şebekelerinden teknolojik altyapıya kadar bir dizi soruna yol açabileceğini söylüyor. Kanada'da yaşanan bin dokuz yüz seksen dokuz jeomanyetik fırtınası altı milyondan fazla insanı günlerce elektriksiz bırakmıştı. Şimdi daha büyük bir nüfusun bu tür bir felakete nasıl hazırlandığını düşünün. Ancak endişelenmeyin. Modern teknoloji ve bilim sayesinde bugün Carrington olayının meydana geldiği bin sekiz yüz elli dokuzdan daha çok hazırız. Ancak unutmamamız gereken bir şey var. Doğa karşısında hala savunmasızız. Gerçek, gelişmiş ülkelerdeki altyapı belki daha dayanıklı ancak bu dünyanın her köşesinde aynı şeyi söylemek anlamına gelmez. Güneş hayatımızın kaynağıdır. Ancak aynı zamanda en büyük tehditlerden biridir. Güneş fırtınası dünya üzerindeki yaşamı ciddi şekilde etkileyebilir. Bu nedenle bilinçli bir şekilde hareket etmek ve bu tür olaylara karşı daha fazla hazırlık yapmak zorundayız. iki bin yirmi dört Güneş fırtınasının potansiyel etkileri hakkında toplumları bilgilendirmek ilk adımdır. Bilinçlendirme kampanyaları bu tür olayların yaratabileceği riskleri anlamak ve bu konuda bilinçli bir şekilde hareket etmek adına önemlidir. Ayrıca okullarda ve kamu kuruluşlarında düzenlenecek eğitim programları ile genç nesillere bu konuda farkındalık kazandırılmalıdır. Elektrik şebekeleri, enerji altyapısı ve telekomünikasyon sistemleri jeomanyetik fırtınaların etkilerine karşı dayanıklı hale getirilmelidir. Yedek enerji kaynakları ve acil durum planları olası kesintilerle başa çıkabilmek adına hazır bulundurulmalıdır. Ayrıca G P S sistemleri ve diğer kritik altyapı unsurları bu tür olaylara karşı koruma altına alınmalıdır. iki bin yirmi dört Güneş Fırtınası sadece bireyleri ve belirli ülkeleri değil, tüm dünyayı etkileyebilecek bir olaydır. Uluslararası işbirliği ve Bilgi paylaşımı önemlidir. Bilim insanları, uzmanlar ve devletler arasında düzenli iletişim kurularak ortak çözümler bulunabilir. Her ülke bu tür bir acil duruma karşı net ve etkili bir acil durum planına sahip olmalıdır. Toplumların güvenliği için durum tahliye planları, gıda ve su stokları gibi konularda detaylı planlamalar yapılmalıdır. Bilim ve teknolojideki ilerlemeler bu tür doğa olaylarına karşı daha iyi korumamızı sağlayabilir. Sensörler, uydu teknolojisi ve jeomanyetik gözlemlerle bu tür olayların daha iyi tahmin edilmesi ve etkilerinin önceden belirlenmesi mümkün olabilir. iki bin yirmi dört Güneş Fırtınası, insanlığı potansiyel risklerle karşı karşıya bırakan önemli bir olaydır. Ancak bilinçli hazırlık, güçlendirilmiş altyapı, uluslararası işbirliği ve teknolojik ilerlemelerle bu riskleri en aza indirgemek mümkündür. İnsanlık bu tür kozmik olaylara karşı bilinçli ve proaktif bir şekilde hareket ederek gelecekteki benzer durumlara daha etkili şekilde karşı koyabilir. Unutmayın, doğa her zaman sınırlarımızı hatırlatır ve biz de bu sınırları aşmak için daha fazla çaba göstermeliyiz. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.